32. hafta doğum öncesi yasal izninize ayrılabileceğiniz haftadır. Bu tekiz gebelikler için geçerlidir. Eğer kendinizi çalışabilecek kadar güçlü hissediyorsanız çalışabilir raporu alıp bunu kurumunuza götürmeniz gerekir. Büyüyen karnınız göğüs kafesine baskı yaptığı için nefes darlığınız olabilir. Daha kolay yorulmaya başlarsınız. Yatarken yastığınızı yükseltirseniz daha rahat nefes alabilirsiniz. Düz yattığınızda nefes darlığında artma, baygınlık hissi gelişebilir. Bu durum bebeğin kalbe kan getiren büyük damarlara baskı yapmasından kaynaklanır. Yan yatınca daha rahat edebilirsiniz. Eğer yan yatarak rahat ediyorsanız sola dönerek yatmanızı öneririz. Bebeğin boyu 40-41 santim civarında, ağırlığı 1600-1800 gram arasındadır. El ve ayak tırnakları oluşur. Tüm kemikler oluşmuştur ancak hala çok yumuşaktır.